Amerika. İsmin kendisi uçsuz bucaksız toprakların, hareketli şehirlerin ve yüzyıllardır dünyayı büyüleyen bir özgürlük ruhunun görüntülerini çağrıştırıyor. Devrimden doğan ve özgürlük ve öz yönetim idealleriyle şekillenen Amerika'nın hikayesi, hem zaferlerle hem de zorluklarla dolu, sürekli bir evrim hikayesidir. bin yedi yüz yetmiş altıdaki bağımsızlık bildirgesinin imzalanmasından yirmi birinci yüzyılda teknolojik inovasyonun yükselişine kadar Amerika'nın yolculuğu gerçekten olağanüstü. Kurucu babalar, demokratik ilkelere dayalı bir ulus vizyonlarıyla, dünya çapında insanlar için bir umut ışığı olacak bir ülkenin temelini attılar. Bilgeliklerinin ve öngörülerinin bir kanıtı olan anayasa, dinamik bir ulusun sürekli değişen ihtiyaçlarına uyum sağlayarak zamanın fırtınalarına dayanmış bir yönetim sistemi kurdu. Tarihi boyunca Amerika, dünyanın her köşesinden göçmenleri çeken bir fırsatlar ülkesi olmuştur. Her biri kendine özgü kültür ve geleneklere sahip bu yeni gelenler, hikayelerini Amerikan toplumunun dokusuna işleyerek zenginliğini artırmış ve sürekli gelişen kimliğine katkıda bulunmuşlardır. Amerika'nın inovasyon ruhu, bilim ve teknolojiden sanat ve kültüre kadar sayısız alanda ilerlemenin itici gücü olmuştur. Telefonun icadından internetin geliştirilmesine kadar Amerika, teknolojik ilerlemenin ön saflarında yer alarak modern dünyayı derinden etkilemiştir. Amerika'nın kültürel manzarası, coğrafyası kadar çeşitlidir. Etnik kökenlerin, geleneklerin ve inançların canlı bir mozaiğidir. New York ve Los Angeles'ın hareketli metropollerinden Orta Batı'nın kırsal kalbine kadar, Amerika'nın kültürel kimliği sayısız iplikten dokunmuş bir goblendir. Tarihi boyunca yaşanan göç dalgaları, dünyanın dört bir yanından insanları getirdi ve her grup, bugün Amerika'yı tanımlayan zengin kültürel karışıma katkıda bulundu. Bu kültürlerin eritme potası, ülkenin müziğinde, sanatında, edebiyatında ve mutfağında açıkça görülür ve halkının çeşitli mirasını yansıtır. Afro-Amerikalılar, yerli Amerikalılar, Hispanik Amerikalılar, Asyalı Amerikalılar ve sayısız diğer grubun katkıları, ulusun karakterini şekillendirerek kültürel kimliğine derinlik ve karmaşıklık katmıştır. Caz ve blues'un duygulu ritimlerinden, yerli Amerikalı zanaatkarların karmaşık boncuk işlemelerine kadar, Amerika'nın kültürel mirası, halkının yaratıcılığının ve direncinin bir kanıtıdır. Bu kültürel çeşitlilik, büyük bir güç kaynağı olmakla birlikte, Amerika tarihi boyunca zorluklar da ortaya çıkarmıştır. Irk, etnik köken ve din konuları zaman zaman ulusu bölmüş, sosyal hareketleri tetiklemiş ve iç gözlem ve değişim gerektirmiştir.
Amerikan mutfağı, tıpkı insanları gibi çeşitlidir. Ulusun zengin göçmen mirası ve bölgesel mutfak geleneklerinin bir yansımasıdır. Güney'in doyurucu, rahatlatıcı yemeklerinden Pasifik Kuzeybatı'nın taze deniz ürünlerine kadar her bölge, kendine özgü lezzetler ve mutfak spesiyalitelerine sahiptir. Kökleri Afrika, Avrupa ve yerli Amerikan geleneklerine dayanan Güney mutfağı, kızarmış tavuk, lahana yeşillikleri ve mısır ekmeği gibi cesur lezzetleri ve rahatlatıcı yemekleriyle bilinir. Meksika ve Amerikan etkilerinin bir karışımı olan Tex-Mex mutfağı, taco, enchilada ve fajita gibi baharatlı ve lezzetli yemekler sunar. New England istiridye çorbası, Maryland yengeç kekleri ve Louisiana gumbo, ülke genelinde damakları şenlendiren bölgesel spesiyalitelerden sadece birkaçı. Ve elbette Amerikan mutfağını keşfetmek, tüm geçmişlerden insanların keyif aldığı Amerikan kültürünün temel unsurları olan hamburger, sosisli sandviç ve elmalı turta gibi ikonik yemeklerden bahsetmeden tamamlanmış sayılmaz. Taze, yerel kaynaklı malzemelerin bulunabilirliği, bu uçsuz bucaksız ülkede büyük ölçüde değişir ve bölgesel mutfakları ve mutfak geleneklerini etkiler. Orta Batı'nın verimli tarım arazilerinden kıyıları çevreleyen bereketli okyanuslara kadar Amerika'nın çeşitli coğrafyası, mutfak manzarası için zengin bir malzeme kaynağı sağlar. Rocky Dağları'nın yükselen zirvelerinden Kaliforniya'nın güneş öpücüğü plajlarına kadar, Amerika'nın doğal güzelliği, kültürel manzarası kadar çeşitlidir. Uçsuz bucaksız ormanlar, pırıl pırıl göller ve etkileyici kanyonlar, nefes kesen manzaralar ve sonsuz açık hava macera fırsatları sunar. UNESCO, Dünya Mirası alanı olan Büyük Kanyon, doğanın gücünün bir kanıtıdır. Muazzam ölçeği ve karmaşık oluşumları ziyaretçileri hayran bırakır. Gayzerlere, kaplıcalara ve çeşitli vahşi yaşam türlerine ev sahipliği yapan Yellowstone Milli Parkı, Amerikan batısının ham güzelliğine bir bakış sunar. Georgia'dan Maine'e uzanan iki bin iki yüz millik bir yürüyüş parkuru olan Appalachian Yolu, ormanlardan, dağların üzerinden ve nehirler boyunca uzanarak yürüyüşçülere doğayla bağlantı kurma ve Doğu Amerika Birleşik Devletleri'nin güzelliğini deneyimleme şansı sunar. Geniş bir subtropikal vahşi doğa olan Florida Everglades, timsahlara, timsahlara ve göz alıcı bir kuş çeşitliliğine ev sahipliği yapar. İster Maine'in engebeli kıyı şeridini keşfedin, ister Kaliforniya'nın kadim kızılçamları arasında yürüyüş yapın, ister Alaska semalarında dans eden kuzey ışıklarına hayran kalın, Amerika'nın doğal harikaları herkese göre bir şeyler sunar ve doğal dünyanın güzelliği için bir hayranlık ve takdir duygusu uyandırır.